Can't get no sleep.
What's up? Hello guys. Şimdi böyle anahtarı aldık. Dur olayı anlatayım, dinle. O ne oldu? Ananı sikeyim. Kaos var. O ne oldu bunu? Ha gel. Şimdi bak. En son gittik kale. Kaleden anahtarı aldım. Adamları ee, en son isyan sıkmış. İsyandan sonra geldim buraya. Oğlum niye pis düştü ben anlamam. Hello? Yes.
Yıllardır oğullarıma ulaşmak için farklı frekanslardan sesleniyorum.
Aa babası.
Tam her şeyden vazgeçmişken canım oğlum Daniel'ın buraya çıka gelmesi solan hayata dair umutlarımı yeniden alevlendirdi.
Ananı sikeyim.
Onu tekrar görmek, büyük oğlum Jim'in hayatta olduğunu bilmek bana ihtiyacım olan her şeyi verdi. Planımızı yaptık.
Alacağım diyor. Konuşma bitsin.
Şafak vakti bu yerden kaçmaya çalışacağız. Bu duvarları bizi enfekte hayvanlardan korumak için değil, bizi tutsak etmek için inşa ettiler.
Doğru.
Bu nedenle burada baskı ve kederle mücadele etmek yerine dışarıda yaşam mücadelesi vermeyi seçiyoruz. Buradan çıktığımızda yapacağımız ilk şey Jim'i bulmak olacak.
Aa bunlar burayı terk etmiş o zaman.
Üçümüzün önündeki o güzel günlere.
Seçoğlu burada. Ya babasına da o kadar laf ettim ha.
Baba, yani sen bunca zamandır yaşıyor muydun?
Tüylerim diken diken oldu ha.
Seni affedebilir miyim bilmiyorum ama keşke şu an birlikte olsaydık.
Bunu onunla kızmasının sebebi bunu terk ettiği için. Aslında öyle düşünüyor. Vay ananı sikeyim. Aa Meşaz'da.
Daniel, burada mısın? Kardeşim, buraya gelmeyi başarmışsın. Ama şimdi neredesin?
Aa bu ne anahtar lan bu? Oğlum kapı şeritte başka bir yer yok ki. Hangisi şu? Aa bu yukarıdaki mi aşağıdaki mi? Lazım olur mu? Ha buraya mı diyor şu yukarıdaki? Ha burası.
Hmm, imanıma. Dinuma, imanıma.
Onlar kaçıyordu.
Ya amına oraya anahtarı bırakmış oraya. Oğlum düşünsene hepsi ölmüş. Aa burada da yeri var. Oğlum çok enteresan. Amına burada duvar yok ki. Oğlum bunları sana bir şey sikiyorlar.
Bu insanların nereye gittiğini öğrenmem şart.
Manzara güzel. Ama böyle biraz daha kaliteli olsa var oyun çok iyiymiş ha. Ama böyle kalitesi biraz weak. Yani mesela şey ee, düşük. Sanki Minecraft gibi amına.
Söz konusu çilekler bunlar olmalı. İçinde bir şey var sanki. Ulaşmayı deneyebilirim.
Bu nerede kırzan bir şeydi.
Taş yok mu taş?
Ben de öyle düşündüm zaten. Amına kodum yerine taş yok mu şimdi? Daha gördüm. Ve aldı yarra. Ve de bir daha kızı. Oğlum alamıyorum şeyi. Vay ananı sikeyim. Oyuna bug'a girdi. Ya taşlar yok ki. Oğlum alabilsem alacağım, alamıyorum şey, bug'a girdi. Herhalde hepsini kırmam lazım. Ama ya satsım abi şu amına. Oğlum bu oyunda ne kadar bak var, niye beni buluyor? Ay ananı sikeyim, alamıyorum şeyi.
Yo almıyor ki. Dediğini ben de düşündüm zaten. Ha bir ihtimal abi olabilir ya. Taşla başladı breakdance amına koyayım dur. Ha aldım mı?
Zehir mi? Çilekler doktor için ayrılmıştı. Ciddi anlamda ondan ölesiye nefret ediyorlar.
Ee, soldan mı gideyim sağdan mı gideyim? Oğlum bana göt aldım bu arada. Elimde buradan yukarı çıksa. Ama burada yolu göstermiyor ki oraya. Ha burada yolu yok. Ha buradan bir yukarı gidiş yolu var. Sağdan mı? Ha bence burası olabilir ya. Anlam ışıklanma sistemi koymuş, gördün mü? Yani bizim mesela köydeki yaylalar böyle. Ta evde biraz daha kötü. Burası açılmıyor. Aa, aa, dediğini anlat, dediğini anlat. Ha burada yol varmış. Görmene şunu amına. Yaram böyle. E, tabi amına bu kadar da değil de. Hani bu dere mere var anladın mı? Mesela biz buralarda yüzerdik. Hemen verdim bir şey. Dinuma imanuma. Dinuma imanuma. Ah. Ne yapıyorsun lan? Evet, çok tatlı bunlar bari.
Hayvan öldürmekten nefret ediyorum.
No, oğlum bu silah var bunun. Oğlum sıkma lan.
Bir saniye. O hasta değil mi yoksa? Bu nasıl gerçek olabilir? Gel buraya kuzucuk.
Niye? Ne yapıyorsun lan yarra? Sana bir şey diyeyim mi? Ya da dersem içeri anla beni.
Tanrım, bu hissi özlemişim. Tamam, bu kadar yeter. Hadi uza bakayım.
Oo. Emmi bunu görmezsin amına. Beş dakika sonra C C'ydi.
Cevaplara ihtiyacım var.
Ne? Sene bin dokuz yüz doksan, bilmiyorum yok. bin sekiz yüz seksen altı. Ya da bin kaç olsun? Başlangıç dönemler. Dinim var imanım. Ha burada gireyim mi lan? Oğlum burada bir sürü koyun var.
İnanılır gibi değil.
Soğanıma dönemler. <laughs> Ha bunlar ne? Ha bunlar ağaçları kesmişler enayiler. Ama burada enteresan bir şey var. Ha kuyu var.
Zanosan hemen buraya değerlendirdi amına. Yine kastı amına. Hello?
Anthony.
Buyurun doktor.
Anthony.
Bunu sormaktan nefret ediyorum ama benim için domatesleri dilimler misin?
Elbette.
Ah, domatesleri kendim bile dilimleyemiyorum. Çünkü siz manyaklar intihar edeceğimden korkuyorsunuz ve lanet bıçağı bana vermiyorsunuz. Bu cümle kulağa nasıl geliyor Anthony?
Ha o zaman bu koruma altında.
Emirler böyle hanımefendi, biliyorsunuz.
Demek sonunda bunun saçma olduğunu kabul ettin.
Hıh.
Ya silahlarınızdan birini çalarsam ve kendimi vurmaya kalkarsam ne yapacaksınız? Beni önce mi vuracaksınız?
Komiksiniz doktor. Keşke arkadaş olabilseydik. Ama her zaman söylediğiniz gibi. Benden nefret ediyorsunuz, biliyorum.
Evet, nefret ediyorum. Hem de hepinizden.
Ben o ben bunun erkek olduğunu düşünüyordum vardı. Vay ananı sikeyim. Jazz.
Kuyuyu bu eve girmeden hemen önce görmüştüm. Bir baksam iyi olur.
Amına koduklarım var. Apple Maple var ha. O bu ne kartı lan bu? Herhalde bir yere giriş diye bir şey var. I don't. Herhalde burası da kız odası. Deponun anahtarı depo. Ha bu şeyin anahtarı olabilir ha. Bir yere kilitledi ya. Ha aşağıdaki o valinin olduğu yer mi? Kuyuya mı gitsem? Kuyuda bir çıkışım yok ki oğlum. Aa. Oğlum sana bir şey mi? Burası galiba kıymahane ha. Yo. Din vay manumu. Döndük şöyle ya.
Vay canına.
Bir tane dizi var ya D yüz. Döndük ona amına. Aa bu deney yaptıkları ya.
Ha bunu nereye soksam buraya? Ama bunu kaset yeri ha buldum. Ha bunu.
Bugünün tarihi on dört Ağustos iki bin otuz dokuz.
Vay amına koyayım olay mı?
Bugün önemli bir gelişme yaşandı. Bir farenin iyileşme süresi yüzde on yedi nokta dört azalarak kırk altı saatten otuz sekiz saate düştü. Bu iyileştirmenin arkasındaki yöntem... Yapamayacağım. Bunu yapamayacağım. elli yedi yaşında olmanın bu kadar zor olabileceğini hiç düşünmemiştim. Tüm köy halkı benden nefret ediyor. Haklılar da.
Yani herkes ölüyor amına koyayım.
Onlar elli yedi yaşına geldiklerinde ölecekleri korkusuyla yaşarken ben istisnai bir şekilde hayattayım. Ah, bana nasıl baktıklarını bir görseniz. İnanın bana, hayatıma şuracıkta son vermek istiyorum. Bunu gerçekten yaparım. O bakışlarla yaşamaktan çok daha iyidir.
Mesela elli yedi yaşında dedi.
Bundan eminim.
yetmiş yaşında olsaymış daha iyiymiş.
Ama yapamıyorum.
on iki sene daha.
Bu yasak. yedi yirmi dört izleniyorum. Yakınlığımızı anladıklarında benim Raymond'la konuşmamı yasakladılar. Şimdi işbirliği yapmazsam Ray'e zarar vermekle tehdit ediyorlar.
Raymond dedi babası mı onun?
Tek umudum...
Her şey yolunda mı doktor? Ben banyodayken yaramazlık yapmıyordunuz değil mi?
<laughs>
Evet, saçma sapan konuşarak zamanımı harcaman dışında her şey yolunda.
<laughs> Ha, tamam. O halde çenemi kapatayım ben.
İyi edersin.
Vay ananı sikeyim. Bir şey galiba yan odada amına koyayım Jet.
Tedavi bunca zaman bizim içimizde miydi? Selin bunu buldu. Ama bunu çoğaltacak zaman ya da teknolojiye sahip değildi. Öyle sanıyorum. Yani hayvanların etinden sütünden faydalanmak isteniyorsa fedakarlıklar gelmeye devam etmeliydi.
Anasını sikeyim göremiyorum ki.
Her şeye rağmen çok fazla kayıp.
Oo. İlk defa yaşayan bir adam ha.
Ah hayır, bu çok kötü gözüküyor.
Baskı yapmaya devam et.
Oğlum adam iyi değil ki.
Bana diğerlerinin nerede olduğunu söyle.
Ha gayrı konuşsana amına maskalı. O ananı sikeyim. E amınım adam burada vurulmuş, şeyler ne alaka içeride? Biri kamerayla izliyor vardı.
Laboratuvarda yetkisi olmayan bir kişi tespit edildi. Kendini imha işlemi geri sayımın ardından başlayacak.
Onun şifre neydi lan? elli altı seksen beşe bir şey miydi?
Lütfen durdurmak için güvenlik kodunu girin. altmış, elli dokuz, elli sekiz, elli yedi, elli altı, elli beş, elli dört, elli üç, elli iki,
Vay ananı sikeyim. Aa kardeşin orada.
Hayır, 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 Daniel.
elli bir, elli, kırk dokuz, kırk sekiz, kırk yedi, kırk altı, kırk beş, kırk dört,
Hayır. Daniel. Daniel. Daniel.
Vay ananı sikeyim.
kırk üç, kırk iki, kırk bir. Lütfen durdurmak için güvenlik kodunu girin. otuz sekiz, otuz altı, otuz beş, otuz dört, otuz üç, otuz iki, otuz bir, otuz, yirmi
Daniel.
Oğlum bunun ben babasını merak ettim.
dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Babası nerede? Patlayacakmış mı bura? Aa kendi gitsek burada. Ben de gitmesi lazım. Ha ben olsa gitmezdim amına koyayım. Ben gitmezdim. Ne zaten yaşayacak bir şey kalmadı ki amına koyayım. Vay lan sana bir şey diyeyim mi? Güzel oyun ha. Vallahi on numara. Abisi görevini yaptı bu arada. Yemin ederim eti. Değilim vay vay vay. Ama ölecek mi? O çok önemli. Aa ölmeye tez etti herhalde. Aa o da öldü lan. Ay ananı sikeyim helal lan. Oğlum ben de öldürdüm. Baban ölmüş, kardeşin ölmüş. O adam nasıl vurdu bana? Oğlum o herhalde burada yaşayan biri var ha. O adam nasıl vurdu ki ben şu türlü?
Ya birinin yaşaması lazım. Adam nasıl vuruldu ki? Ya suyu o orada bir soru işareti var, anladın mı? Orada garip bir şekilde bir soru yok. Onu Kalaşnikov'la falan gelmişler amına. Lan hanım ona kupayı, kupayı ne vurmuşlar ki? Daim olan hemen kafasını kırardı. Bak gör bak şimdi olaya bak. Elleri kıpırdayacak bitecek. Filmde oluyor ya.
Raymond konuşuyor. Eğer bunu duyan varsa oğlum Daniel'ı kaybettim.
Lan oynat lan.
Arkadaşlarımı kaybettim. Çatışmada her şeyimi kaybettim. Şimdi büyük oğlum Jim'e sesleniyorum.
Vay ananı sikeyim.
Bunu duyuyorsan sana ihtiyacım var oğlum. Her zamankinden daha fazla.
Lan elini oynat lan. Elini oynat.
James, eğer oradaysan lütfen cevap ver. Lütfen.
La oynatsana elini yarram.
Bir tek ben kaldım.
Ananı sikeyim nice. Öyle öyle lan. Cem acil benim yazmam lazım abi oyunu yapsın. Her şey Cem mi yapmış amına koyayım? Editör de Cem. Emülatörü hassas edeceğim. Amünatör edeceğim. Meteoman da Cem. İyi burada bir şey eklenmiş. Yo burada da Cem. Burada da Cem. Cem K. Kanlarıyla Cem yapmış. Ha bir de Yağız var. Müzikleri var güzel, tezislerini beğendim.